Merhaba davetsiz misafirin kıymetli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz efendim. Bizler Denizli yolculuğumuza Tavas'tan devam ediyoruz efendim. Tarım alanında izleyeceğiz. Çok kıymetli bilgiler aktarmış olacağız sizlere ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Veli Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bu bölgede vermiş oldukları hizmetleri kendilerinden dinlemiş olalım. Veli Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Denizli Tavas'a.
Hoş bulduk. Şimdi aslında buradaki işleyişle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Veli Önüt, Denizli Tavas Balgıcı Köyü'nde ikametgah ediyorum. Yaklaşık 5 yıl önce bu faaliyete başladık. Köyümüzde nasıl kalkınırsak, nasıl geliştirsek diye kekiğe baktık. Çünkü kekik, dünya kekiğin %85'i Türkiye'de, %75'i de Denizli'de üretiliyor. Tabii bu Pamukkale tarafında daha fazla bir öncü ama kendi Tavas tarafında çok fazla bir öncülük olmadığı için köyümüzü geliştirmek için bu faaliyete başladık. Şu anda gayet güzel olumlu çalışmalarımız devam ediyor.
Harika. Aslında burada kekik üreticiliği yapıyoruz bir nevi anladığım kadarıyla. Şimdi alanımız oldukça geniş. Değerli izleyicilerimiz de ekranları başında görüyor olacaklar. Peki bir ekimden ne kadar verim alıyoruz? Sistem nasıl ilerliyor? Birazcık anlatabilir misiniz?
Tabii ki de. Şöyle yaklaşık olarak burası 17 dekar bir alanında. Tabii diğer yerlerimiz var. Tek parça halinde burası olduğu için burada bir görüşelim dedik. Şu an kilosu tane, yani kilosu olarak 38 liradan biz satışını yapmaktayız. Tabii bu bizim ürünlerimiz ihracat oluyor. Kuzey İrlanda'ya genellikle ihracat oluyor. Bizim burada yaptığımız faaliyet normal yağlı kekik değil, baharatlı kekik. Yani etlerde vesaire yemeklerde kullandığımız bir kekikte şu an devam ediyoruz. Şu an ihracat bunun fazlasıyla arz talep meselesine bakarsak çok fazla var. Talebi yetişemiyoruz. Bizimki tabii doğal aromatik bitki geçtiği için şu an biz ilaç vesaire kullanım yapmıyoruz burada. Yabani otlarla mücadelede ilaç da kullanmıyoruz. Yani hepsi doğal olduğu için talebimiz şu an gayet güzel.
Harika. Peki ne kadar verimlilik alabiliyoruz? Yani bir senede mahsulümüz ne kadar oluyor?
Yaklaşık olarak toplamda mesela bu yıl aldığımız 4 ton gibi civarında. 4 tonu işte yaklaşık 38 liradan biz bir toptancıya verdik. Toptancı da Kuzey İrlanda'ya ihracat etti.
Harika. Aslında bizler burada üreticiliğini yapıyoruz. Satışı sadece toptancılarımıza veriyoruz demiş olalım. Çünkü burada anladığım kadarıyla perakende vesaire satışlarımız olmuyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Bizde sadece üretim var. İhracat belgemiz olmadığı için tabii ihracat yapan belgelere biz sahip olan firmalara teslim ediyoruz.
Harika. Şimdi bu noktada aslında ürünlerimizin bir denetimden de geçmesi gerekiyor satışı yapılabilmesi için. Peki denetimlerden geçiyor muyuz?
Tabii ki de biz şu an ilçe tarımla bunu koordine olarak yapıyoruz. Hatta 2 yıl önce de burada hibe ve destek programına başladık. Toprağın pH değerini çıkartıyoruz. Hani direkt ezbere bir tarım değil de normal şu an Olması gereken bir politikayı izliyoruz. İlçe tarımımız ve Denizli'nin sağ olsun destekleri de var. İnşallah daha da geliştireceğiz.
Harika. Şimdi aslında sadece burada değil birçok yerde de üretimlerimiz var demiş olalım. 4 tona kadar da aslında üretim sağlayabiliyoruz ve kişilere de istihdam sağlıyoruz bu noktada. Aynı zamanda salep de var. Ben birazcık oraya da değinmek istiyorum. Salep alanında peki neler yapıyoruz? Hizmetler neyi kapsıyor?
Şöyle, salep ihracatı yasak olan bir, Türkiye'nin ihracatı yasak olan bir aromatik bitki. Niye? Çünkü arz ve talebi şu an Türkiye olarak karşılayamıyoruz. Dondurma ve ilaç sanayisinde çok fazla kullanıldığı için taleplere yetişemiyoruz. Tabii Denizli'de salep üretimi çok fazla yok. İşte araştırdık yine köyümüzde hangi ürünü yapıp geliştirebiliriz diye. Salep'te bir ortak karar kıldık ve salep'e de başladık. İnşallah onu da geliştireceğiz. Onda da tabii çok fazla talep olduğu için yani yetişemiyoruz. Mesela kekikte ben köyde ikinci üreticiydim. Benim arkamda 20 üretici daha şu an kekiğe başladı. İnşallah salep'te de bu yolu izleyeceğiz.
Harika. Aslında şu anda öncü olarak kekik alanında varız ama salepte de adım attık. Orada da hizmet vereceğiz. Peki yine salepte de bu şekilde mi ilerleyecek sistem?
Salep'te şu an yine hepsi zaten toprakta yetişen bitkiler. Kekikte zaten bu 10 yıllık süren bir şey. Yani buraya diktik mi 10 yıl buradan verim alabileceğimiz bir şey. Salep'te de hep olduğu yerde patates gibi hep toprağın altında yetişiyor bitkiler. Bunları biz buraya nasip olursa seneye tesisini kuracağız. İlçe tarımımız ve tarımsal kalkınma desteklemeyle başvurularımızı, projelerimizi çizdirdik. Nasip olursa inşallah Ocak ayını yeni yılda onaylandıktan sonra buraya tesisini de kurup bu etrafta bunu geliştireceğiz.
Harika. Buradan değerli izleyicilerimize de müjdesini vermiş olalım. Şimdi aslında az önce sizin de dediğiniz gibi bu işleri çok fazlasıyla yapan firmalarımız, kişilerimiz mevcut. Peki sizleri onlardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak?
Şöyle, genç çiftçi olarak herkes şehre göç ediyor. Artık köyden şehre değil de şehirden köye göç projesini biz bunu hayata geçirmemiz lazım. Ben de bunun öncüsü diyebilirim. Tabii bizim yaptığımız tarım ilaç ve kullanmadığımız için vesaire kullanmadığımız için doğal bitki olduğu için biz de şu an diğer firmaların tarafında 2 yıl önceye kadar burada hiç tüccar veya toptancı gelmiyordu. 2 yıldan itibaren artık buraya tüccar ve toptancı da gelmeye başladı. Onlarla nasip olursa sözleşme de imzalayarak daha da geliştireceğiz.
Harika. Peki bu alanda sizce başarınızın sırrı ne oldu? Genç girişimcisiniz. Yani 5 senedir sektördesiniz ve birçok güzel işe de imza atmışsınız.
Ben normalden bankacıyım. Bankacılıktan ayrılık bu işe başladım. Nasıl köyümüzü geliştirebiliriz? Çünkü köyde herkes normal düzen, işte tütün vesaire burada çok fazla yaygın. Tütün zahmetli bir iş olduğu için alternatif bir şeyler üretmeye çalıştım. Daha sonra çalıştık.
Kekik ve salep bunda çok fazla bizim için hem bu topraklara verimli. Tabii biz bu salepte veya kekikte en başta toprağın pH değerini çıkarttık. İşte pH değeri çıktıktan sonra burada hangi bitki olur, hangisinde biz işte %100 verim alırız vesaire diye ilçe tarımla desteklemelerle biz başladık. Onlar da salep ve kekik üzerinde biz kanaat getirdik. Buna da başladık.
Harika. Aslında buranın Ar-Ge çalışması çok fazlasıyla yapıldı. Ekip halinde de tabii koordinasyonlu çalışınca başarı da kaçınılmaz olmuş demiş olalım. Veli Bey, peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Köylerimizi, gençlerimize söylüyorum ki köyden şehire göç değil de şehirden köye göç yaparak buradaki verimli toprak arazimizi boş bırakmayalım ve köyümüzü daha da kalkındıralım.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim, sizler de artık köylere ve doğal ortamlara yerleşimler yapmanız gerekiyor diyoruz. Çünkü bu topraklar bizim topraklarımız ve kıymetini bilmemiz gerekiyor diyoruz. Efendim, şimdilik bizlerden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.